Çocuklar sessiz olun. Ne konuştuk? Sinema salonunda ne yapacaktık? Sessiz olacağız. Aferin. Film boyunca hiç ses çıkartmayacaksınız, tamam mı? Tamam. Tamam. Şimdi içeri giriyoruz. Sessiz oluyoruz. Beni takip ediyorsunuz. Hadi. Gelin bakalım. Işıklar da karardığına göre ses çıkartmıyoruz, tamam mı çocuklar?
Merhaba. Hatırladın mı bu şarkıyı? Sen çok severdin. Seviyor musun hala?
Annem geldiğini duyarsa kızar.
Biliyorum. Ama haberi olmazsa kızamaz. Söyler misin?
Yine götürecek misin beni?
Hayır. Hayır yani sen istemediğin sürece asla.
Niye geldin?
Seni özledim. Çok özledim hem de. Sen özledin mi beni? Sana bir kere sarılabilir miyim? Çok özlemişim, çok çok.
Deniz!
Öğretmenim.
Deniz! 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 Ah Deniz! Çok korkuttun beni. Nereye gittin?
Tuvalete öğretmenim.
Ama izin almadan gitmemen gerekirdi.
Özür dilerim öğretmenim. Bir daha yapmam.